Tasarlıyor, parçaları oluşturuyor, monte ediyorlar. Türkiye'nin ilk özgün helikopteri Gökbey'i göklerde süzüleceği güne hazırlıyorlar. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ, Gökbey'in Ankara Kahramankazan'daki üretim bandının kapılarını ilk kez TRT Haber için açtı.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli genel maksat helikopteri Gökbey, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin Ankara'daki tesislerinde Türk mühendisleri ve Türk işçileri tarafından üretiliyor. O tesislere de ilk defa TRT Haber girdi. Şu anda arkamda Gökbey'in ikinci prototipi var ve onun da yıl sonuna kadar hazır olması bekleniyor.
Gökbey'in üretiminde 400 mühendisin yanı sıra çok sayıda tekniker ve işçi görev yapıyor. Seri üretime 2021 yılında başlanması planlanıyor. Bu zamana kadar 6 Eylül'de ilk uçuşu başarıyla gerçekleştiren prototip haricinde 3 prototip daha üretilecek.
Bu prototipin de bu yıl içinde tamamlanması ve yer ve uçuş testlerine başlanması hedefleniyor. Önümüzdeki yıl itibariyle de 3. prototip yapılacak ve yer testleri, uçuş testleri, sertifikasyon, kalifikasyon testleri de hızlı bir şekilde tamamlanıp seri faaliyetlere geçmeyi planlıyoruz.
Hem askeri hem de sivil alanda görev yapabilecek Gökbey, şimdiden alıcıların gözlerini üzerine çekti.
Özellikle 6 Eylül 2018 uçuşundan sonra seri taleplerle ilgili çok ciddi artışlarımız oldu. Yurt içinde Türk Silahlı Kuvvetleri öncelikle birinci müşterimiz. Bunun dışında da özellikle yurt dışında da birçok ülkeden de şu aşamada talepler gelmekte.
Gökbey, yolcu taşıma, kargo, hava ambulansı ve arama kurtarma görevlerinde kullanılabilecek.